Rüyada kazıp çıkarmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kazıp çıkarmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kazıp çıkarmak görmek. Kazıp çıkarmak rüyada yeri kazip bir sey çikarmak, is sahiplerinin islerinin ve hükümlerinin geçerli olmasına isarettir. Ancak yeri kazip yenecek sey çikarirsa, Allah-u Teala Hazretlerinin ona bildirdigi seyi ve verdigi mali kötüye kullanmasına isarettir. Tanidigi. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.